Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu Rusya-Ukrayna savaşı yani kelimenin tam anlamıyla çılgınlıklara imza atıyor. Bu Ukraynalılar enteresan. Ya Slav milleti enteresan ama Ukraynalılar daha farklı çıktı. Adamlar kaç gündür saldırı, Çeçenistan'a saldırıyorlar. Ha, ilki belki dedim yolunu, haritasını karıştırmış bir drone'dur. Hani Karadeniz'de bir yere saldıracaklardı. Ruslar fark etti. Bunlar rotayı değiştirdi. Bunlar da kazara gitti. Soçi üzerinden gittiler Kafkasya, orada düştü. Sonra hem başkent Grozny'de hem de başkente yakın bir yerde iki tane askeri üsse saldırdılar. Sonra saldırılar peş peşe geldi. Dün Moskova şey Grozny'de bir sivil binayı vurdular. Ya bu savaş artık yani hakikaten insani olmaktan çıkıyor. Yani vuracaksan Kadirov'un sarayını vur. Kadirov askerleri gönderiyor. O garibim sivil Çeçenler ne şey var? Ne suçu var? Ayrıca arkadaşlar o Çeçenistan'dakiler bizim akrabalarımız. Yani devletin politikası işte şey bu soytarıyla iyi, iyi politika güdebilir ama bizim akrabalarımızı vurma. Çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Türk milleti olarak bizim susmamamız lazım. Bu Ukrayna'nın Ankara'daki elçisinin kulağını çok net söylüyorum. Bir diplomata bu asla kullanmaz ama Ukrayna'nın bu savaş ahlaksızlığı, savaş rezilliğinden dolayı bu bir soytarının peşine takıldıklarından dolayı bu, bunu söylüyorum. Ukrayna elçisinin kulağının çekilmesi lazım. Fakstır, e-maildir, telefondur, protestodur. Bir kara çelenk götürün. Bu sivil eylemdir. Geliyorum Çeçenistan'ı bombaladığın için protesto ediyorum, gidiyorum. O kadar. O kadar. Hiç Türkiye'de bu suç değil. Bu Ukrayna'nın yaptığı rezillikler artık biri, biri bini aştı. Yani Ukrayna tarafı diyor ki yok biz Çeçenistan Güvenlik Konseyi'ne saldırdık. Arkadaş tamam, o Güvenlik Konseyi nerede? O vurduğun kocaman devasa plaza. Plaza ya. O binayı niye vuruyorsun? Grozny şehir kompleksindeki bir gökdeleni vurdun. Bu hayırdır? Ve Allah'tan gökdelen çoksa drone daha hafif bomba taşıdığı için sadece beş katında ciddi hasara ve yangına sebep oldu. Ee, ve Çeçenistan ölü ve yaralılar hakkında bilgi vermiyor.
Şimdi Grozny Belediye Başkanlığı ve Çeçenistan Devlet Başkanı Ramazan, Ramazan Kadirov e, bu haberlerle ilgili de bir açıklama yapmadılar. Böyle de ketum davranıyorlar. Saldırısı bu sabah erken saatlerde başladı, yapıldı. Allah'tan binada çok fazla insan yoktu. Yani binada insan olsaydı felaket başka bir şey olurdu. İyi, yarın Abhazya'ya da saldır. Orada da bizim akrabalarımız var Türkiye'de. Hatta git Saha Yakutistan'a da saldır. Onunla yetinmiyorsun, işte o güvenlik teşkilatı mıdır nedir üyesi olan Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan'a da saldır dronlarla. Arkadaşlar bu Ukrayna, ben gidiyorum dünyayı da kendimle birlikte batırayım modunda. Bunu gerçekten bizim Türkiye olarak e, siyasilerimiz de bu konuda gerekli e, önlemi almalı, gerekli uyarı yapmalı. Mesela en son bizim açıklarımızdaki iki Rus petrol tankerinin vurulması, Türkiye orada tavrını çok yumuşak gösterdi. Çok net tavır koymalıydı. Ve bunun bedeli maalesef yaşıyoruz. Şimdi orada bir el, mesela Ruslar, Ukrayna'nın Ankara Büyükelçiliğine içeriden bir drone'la saldırsa, bir dışarıdan bir e, şey SİHA Türkiye'ye giremez, imkansız. Ankara'nın en yakın mahallesindeki en ve binada böyle kırk elli metre irtifada gidip Ukrayna elçiliğini vursa ne yapacağız? Yani Ruslar bunu yapar mı? Onlar da her türlü pisliği yapar. Yani mesela bu haberi Çeçenistan hükümeti oğlum delirdi mi orada değil mi? Birçok birçok tanıdığım ve akrabalarımız var bizim. O hükümetten bir cevap alamayınca şey var. NİSO var bizim Çeçenlerin muhalefet hareketi. Onları aradım. Onlarla yazıştık daha doğrusu. Onlar doğruladılar. Diyor ki bu binada diyor e, evler var, oteller var, restoranlar var, ticari alanlar, İnsan Hakları Komiserliği Ofisi, Sayıştay ve Seçim Komisyonu bulunuyor diyor. Neymiş? İşte orada Güvenlik Konseyi'nden Ramazan Kadirov'un oğlu Adem Kadirov da varmış. Bakın binada Maliye Bakanlığı, Turizm Bakanı, Din ve Kamu Örgütleriyle İlişkiler Dairesi'nin ofisleri, yani bizim Diyanetler, Diyanet gibi. Böyle yani orayı niye vuruyorsun?
En son yine Grozny Kalesi'ndeki hipodrom arazisinde bir başka insansız araç patlatıyor bizimkiler. Sen Grozny Kalesi'nde ne istiyorsun ya? Niye tarihi yerlere vuruyorsun? Ve sabah saatlerinden bu yana işte ikinci bir emre kadar Grozny'de eğitim öğretime ara verildi. Şimdi Çeçenistan Devlet Haber Ajansları da bu konuda hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Bunu sadece işte dediğim gibi muhaliflerden, Telegram hesaplarından videolar ve fotoğraflar eşliğinde e, aradım, buldum. Umarım ve dilerim Türkiye bu konuda Zelenski'ye gerekli bu uyarıyı yapar. Bakın Türkiye'de yüz binlerce Çeçen, Kafkas muhacirimiz var. Sadece Çeçenler değil, Çerkesler, Abhazlar, Osetler. Milyonlarca var. Bunların içerisinde var ya, binlerce yalnız kurt çıkar. Sonra Türkiye ile Ukrayna ilişkileri tamir görmeyecek kadar zarar görür. Bu kadar net söylüyorum. Ben bizimkileri biliyorum. Beni korkutan ve kızdıran da bizimkilerin ne yapacağını bilmediğim. Yani bizim Kafkaslıları. Evet, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.